Herkese merhaba. Paylaşmak güzeldir. PAGU'nun yine çok önemli serisinin devamında yine çok önemli bir akademisyenle birlikteyiz. Aras Bozkurt hocamız Anadolu Üniversitesi'nden. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Size misafir olmak benim için hem onur hem bir şeref.
Eyvallah, teşekkür ederim. Aras hocamı bir süredir takip ediyorum. Hem sosyal medyada çok aktif hem de akademik alanda çok aktif. Yayınlar, makaleler ve yüksek ve üretken yapay zeka konusunda son dönemlerde yaptığı çalışmalar da son derece önemli. Ve editörlük çalışmaları, yani kısacası akademinin her alanında katkıları mevcut. Bilişimle alakalı, yeni teknolojilerle alakalı, eğitim öğretimle alakalı. En son Stanford'un araştırmasında da öne çıkan bilim insanlarımızdan seçilince dedim ki eğer hoca kabul ederse onu davet etmek istiyorum. Çünkü hocam siz de kabul edersiniz. Yani akademi dünyada kutup yıldızları böyle örnek alınabilecek, yol gösteren insan sayısı çok az. Genelde farklı yollar denenerek akademik yükseltmeler tercih ediliyor. Ya, bu anlamda konuşma isteğim oluştu. Açıkçası sizi gördüm ve davet ettim. Siz de eksik olmayın, kabul ettiniz. Kıymetli hocam, ajandanızda ne var? Bugünlerde gündeminizde ne var? Neyle uğraşıyorsunuz? Neye kafa yoruyorsunuz? Onu öncelikle merak ediyorum. Buyurun.
Hocam öncelikle bir düzeltme yapmak istiyorum.
Buyurun.
Stanford'ın listesinde vardık, değerli dediniz ama gerçekten aslında özellikle yaptığım bir şey yok. Yani çalışmalarında karşılık bulup bulmadığını, yani bu emeğimizin okuyucular, diğer araştırmacılar karar verecek. Nacizane aslında ben ne yapıyorum? Ki onu sadece kısaca söyleyeyim. Keyif aldım, merak ettiğim işlere odaklanıyorum. Böyle olunca özellikle akademik ürünlerde hemen yayın yapma kaygım yok. O gerçekten bir lüks. Bir yayın yaptığımda bazen üzerinde bir hafta, iki hafta böyle basit yerler için düşündüğüm oluyor. Benim enteresan makalelerim vardır. Yani hem makaledir hem araya böyle metaforlar, gizli mesajlar falan bırakırım. Okuyucular sonradan okuyup çözsün diye. Onların üzerine ayrı bir düşünüyorum. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz diyelim. İkinci sorunuza gelince de gündemimde ne var? Aslında gündemimde hem uzaktan eğitim hem çevrimiçi öğrenme hem de eğitim teknolojileri çalıştığım için İnsanların çevrim içi ortamdaki, eğitsel bağlamdaki etkileşim ve iletişim süreçleri var genel anlamda. Tabii ki son zamanlarda bu konu nereye kayıyor? İnsan makine etkileşimi ne kayıyor? Tabii ki burada da makine derken klasik anlamdaki makineleri kastetmiyoruz. Yapay zekayı kastediyorum. Yapay zeka derken neyi kastediyorum? Burada ben kendim bir ayrıma gidiyorum. Bir generic AI, yani geleneksel yapay zeka, bir de generative AI, üretken yapay zeka. İkisinde de bir yapay zeka kısmı var. Generic AI, generative AI'yı besleyen bir süreç ama gerçekten farklı dünyalar. Yani hani şeyler olur ya hocam, böyle çocuklarımız olur veya bizden yaşlı işte ninelerimiz, dedelerimiz olur, bir nesil farkı olur ya, çok bariz hissedilir. Bu iki teknolojinin arasındaki durumda bu. Ama genel anlamdaki araştırma gündemim, daha doğrusu gündemim insan makine etkileşimi ve bu bağlamda da üretken yapay zeka.
Ha, çok güzel. Human Computer Interaction dedikleri alan mı hocam?
Evet, yani o bile bir alt, yani insan bilgisayar etkileşimi.
Evet.
Daha hani genel perspektiften baktığımda insan makine etkileşimi veya onu daha da aşağıya indirgediğimizde insan yapay zeka etkileşimi çok enteresan bir konu.
Makine daha.
Çünkü diğer etkileşimlerden gerçekten farklı. Üretken yapay zekanın en büyük özelliği zaten insan dilini insan gibi kullanması ve insan hareketlerini taklit etmesi. Yani bu açıdan çok heyecan verici bir konu olarak geliyor bana.
Tabii o alanda çalışırken insanı çözümleyen kişiler haritanın bir kısmını görmüş oluyorlar aslında. Yani insan dışında başka bir varlık olsa nasıl karar verirdi gibi haritanın görünmeyen kısımlarını da taramaya başlayabiliyorlar. Yani örnek veriyorum, ChatGPT bir süredir bir sorulara cevap veriyor ya, dördü falan gelişti, daha üst versiyonlar gelişti, başka yapay zeka konuşma üzerine, dil modelleri üzerine kuruldu. Yani insanı çözdükten sonra aslında insan bu da bunun dışında şunlar da olabilir düşünmeye başlayacaklar illaki başladılar da. Çok geniş bir alan. Bazen bazı kişileri ürkütebilir ama bazı kişileri de heyecanlandırıyor. Siz ürken tarafta mısınız hocam yapay zeka konusunda yoksa heyecanlanan tarafta mısınız? Nasıl?
Ben sadece yapay zeka değil hocam, teknolojiyi seven birisiyim. Yani teknolojiyi makluanvari bir yaklaşımla değerlendiriyorum. İnsanın bir uzantısı, insan kapasitesini, hareket alanını arttıran bir araç olarak görüyorum. Amaç değil tabii ki. Dolayısıyla bu araçları keşfetmek, kendi kapasitemi de bu bağlamda arttırmak hem heyecan veriyor hem de yeni bir şeyleri öğrenmeyi tetikliyor. O anlamda güzel.
Yani bu yapay zeka biraz daha arttığında zannedersem veri çokluğundan dolayı cloud teknolojinin, bulut teknolojisinin de gelişmesi gerekiyor. Belki hani bir giyilebilir bir teknoloji üzerinde tüm hayatımızı kaydedebileceğimiz, saklayabileceğimiz bir veri teknolojisine ihtiyaç duyulacak. Dediğiniz gibi birçok teknoloji birbirini besliyor aslında. Genel anlamda teknolojiyi konuşmakta o anlamda fayda var.
Hocam burada şeyi söyleyebilirim. Aslında siz şimdi bir şeyi hayal ettiniz. Giyilebilir teknolojilerden bahsettiniz, böyle olabilir dediniz. Doğru. Geçmişe de baktığımda benim gördüğüm ilkokul zamanında Jules Verne derdik. Jules Verne diye okunuyor galiba. Heyecanla okurdum o kitapları. Ve ama o kitapların yazıldığında ne denizaltılar vardı ne aya seyahat vardı. Fakat bir hayal var orada, yani bir kurgu var. Bu kurgu aslında bir vizyon. İnsanoğlu bir kurgu yaratıp bu vizyonun arkasından gitmeyi çok seviyor. İnsanoğlu aynı zamanda da çok enteresan bir canlı bence. Yani gezegenimizdeki en bencil canlı, varlık insanoğlu. Yani dünyayı öyle bir domine etmişiz ki babamızın çiftliği gibi kullanıyoruz tabiri caizse. Kirletiyoruz, yakıyoruz, yıkıyoruz. Diğer canlılara çok saygımız yok. Yani biz düşünüyoruz. Kaptan biziz, burası bizim alanımız gibi bölgemizi de işaretlemişiz. O açıdan ben bencil bir varlık olarak görüyorum. Ve Matrix filmi aklıma geliyor. Benim gibi eski nesilden Matrix'siz yani seyreden varsa dediğimi anlayacaktır. Orada Neo'nun Agent Smith'le bir konuşması vardı. Bu meşhur helikopter sahnesi vardı taradıkları. Onun öncesinde böyle yüksek katlı bir binada. İnsanoğlu bir virüs, ben de bu virüsü yok etmeye çalışıyorum demişti. O açıdan baktığımda aslında haklı, yani sürekli zarar veriyoruz. Diğer söyleyeceğim nokta insanoğlunun enteresan olmasıyla ilgili nokta da şu. İnsanoğlu hem çok bencil, yani kendisini bir defa şey görüyor. Başat canlı, yöneten dominant canlı, dünyada hak sahibi olan canlı olarak kendisini görüyor. Ve statükosunu da korumak istiyor. Fakat bunu yaparken gidiyoruz uzayda bizden daha zekisi var mı diye arıyoruz. Zaten bizden daha zekisini bulduğumuzda onlar bizi domine edecekler çünkü. Yani enteresan geliyor. Dünyaya geldiğimizde de hep daha zeki bir canlı yok. Yani bizim bildiğimiz yok tabii ki. Ama daha zeki ne olabilir derken teknolojiye yöneliyor ki burada yollarımız yapay zekayla kesişiyor. Yapay zeka kavramına baktığımızda gerçekten 3000 yıllık bir arayışın sonucu. Yani felsefi olarak çıkan tartışmalar var.
Evet.
Devamında Hikayelere konu oluyor. Hatta son modern kültürün örneklerine, sinema filmlerine bakarsak yapay zekanın hep ortaya çıkıp insanlar hep yok ettiği senaryoları ilgiyle seyrediyoruz ama hala da bizden daha zeki bir şey yaratma peşindeyiz. Hatta üretken yapay zeka çıktığında işte Elon Musk, Harari gibi hem önde gelen yatırımcılar, düşünürler, felsefeciler, bilim insanları açık bir mektup yayınladılar. Yani enteresan bir yere gidiyoruz. Çarşı karışabilir. Bir düzenleme yapalım da öyle ilerleyelim diye. Hani bir korkumuz var. Fakat bu korkuyu da yaşamak istiyoruz. O yüzden enteresan varlıklarız. Ben de işin aslı bu süreçte çok korkmadan, çünkü aslında o teknolojiyi yaratan kişi ben değilim. Yani öyle bir pozisyonum yok maalesef. Fakat tecrübeden tarafta olduğum için biraz belki de kafam rahat. Bu süreçte yapay zekayı keşfetmeye ve deneyimlemeye çalışıyorum.
Evet. Yani bu yapay zeka ile ilgili bazen bazı yazılarda okuyoruz hocam. Etik problemler falan diye, felsefi sorunlar. Ya aslında bu insanın problemi. Örneğin işte bir araba iki kişiyle karşılaşır, yaşlı, genç hangisini ezmesi gerekir? Etik problemler olarak söylenen şey. Aslında bu insanlığın problemi. Yani insanlık çözebilse yapay zeka da çözecek.
Evet,
Yapay zekanın problemi değil.
evet.
Belirli şartlar.
Çok güzel bir yaklaşım bu arada.
Evet. Yani burada dediğiniz çok doğru. İnsanın kendini bir düşünmesi, bir kendine odaklanması gerekiyor. Yapay zekayı düşünürken aslında kopya çekerek oluşturduğumuz insanı da düşünmek gerekiyor. Yani insan sinir bilimciler bazı insan beyninin hatalarından bahsediyor. Yani insan beyni çoğu zaman bazı şeyleri görmezden gelebiliyor. Algıda seçicilik yapabiliyor. İnsanın kendi beynini de eksikliklerini görmesi gerekiyor. Bu anlamda benim de yapay zeka ümitlendiriyor. Yani eksikliklerimizi giderecek olması ama tüm havaalanının da birden yapay zekaya verildiğinde havada uçakların çarpışması senaryosu gibi şeyler düşününce de insan ürküyor. Asimov'un robot kuralları gibi bir şeyler geliştirmek lazım aslında.
Evet.
Buralarda çalışmak gerekiyor. Hocam eğitimde biz bunu nasıl kullanacağız? En son zannedersem bireysel asistanlar konusu artık Google'ın son Gemini versiyonunda Nano Gemini versiyonu gibi bir şey üretmişler. Hani onu cep telefonlarına yükleyerek bireysel asistan oluşturmayı hedefliyorlarmış. Eğitimde biz bunu nerelerde kullanacağız sizce? Yapay zeka, üretken yapay zeka.
Şimdi hocam oraya gelmeden cevaplamak istediğim birkaç soru var.
Tabii tabii.
Konuşurken böyle kısa kısa da notlar aldım. Ya insanoğlu şu anda Evcilik oynuyor. Evcilikte de tanrıcılık oynuyor. Yani bir şey yaratmaya çalışıyor ve dini metinlere bakarsak hep yani çoğu dini metinde ortak bir ifade vardır. Tanrı insanı kendi suretinden yarattı diye. Yapay zekadaki durum da böyle. Biz kendi
Harari'nin son kitabı öyle hocam. Aynen dediğinizi söylüyor. Hedef insan tartışması.
yani kendi suretimizden bir şey yaratmaya çalışıyoruz. Aslında tehditler var. İşte etikten bahsettiğiniz, etiğin dışında daha önemli tehditler de var bence, sıkıntılı durumlar. Etiği çünkü belli bir kurallar kaidesiyle çözebilirsiniz. Bu gücü hissettiği için, yani yaratma gücünü, oyun tehlikeli bile olsa oynamaya devam ediyor. İkinci nokta, özellikle üretken yapay zeka bağlamında dili kullanması bence çok önemli. Zaten eğitimle ilgili cevabınızı verirken de oraya geçeceğim. Dili kullanması şu açıdan önemli. Yani ben çoğu zaman eğitimlerde, seminerlerde hep şunu soruyorum. İşte sizce diyorum insanoğlunun şimdiye kadar ürettiği en önemli teknoloji ne diye soruyorum. Ve işte bilgisayar, telefon, elektrik, internet, genellikle yakın zamandaki dijital teknolojilerden bahsediliyor. Kalem kağıt diyen var, tekerlek, ateş diyen var. Ama bana göre bizim ürettiğimiz en önemli teknoloji dil. Yani dil en sofistike teknoloji ve somut değil soyut bir teknoloji. Dolayısıyla yaşayan bir teknoloji. Sürekli gelişiyor, evriliyor. Farklı kültürlerde farklı versiyonları var ve insanlık tarihine baktığımızda medeniyetin inşası da dilin icadıyla olmuş. İkinci büyük aydınlanma sıçrama dönemi işte matbaanın icadıyla. O da yine dilin daha geniş kitlelere ulaşmasıyla. Bir sonraki aşamaya bakıyoruz, bilgisayar ve internetin icadı, ama orada da ikili kodlama, ya ikili dil var. Binary language dediğimiz bir ve sıfırlardan oluşan bir dil var ve hep dil karşımıza çıkıyor. Üretken yapay zekadaki olay da bu. Dili insandan daha iyi kullanıyor ve belki ayrımını yapmakta insan daha iyi olabilir, fakat bizim bilişsel süreçlerimizin bir sınırı olduğu için bizim bir günde, iki günde, bir ayda yapacağımız işi bir tıklamayla orada bir loading işareti çıkıyor. Yani yükleniyor veya düşünüyor işareti. Saniyeler içerisinde cevap veriyor. Bu açıdan çok heyecan verici. Eğitim açısından da aslında bu kısım bence çok heyecanlı. Hani ilk demiştim ya, insan makine etkileşimi, oradan siz insan bilgisayar etkileşimine ve oradan da insan yapay zeka etkileşimine getirdiniz. Etkileşim ve iletişim dediğimizde de yine dil önemli bir unsur. Ve eğitim dediğimizde de yani eğitimin ana ham maddesi dildir. Yani eğitim eğer sosyal bir süreçse, iletişim ve etkileşim olacaksa dil vazgeçilmez olarak tüm eğitimle ilgili yemek tariflerinde vazgeçilmez bir malzeme. Dolayısıyla şu anda öyle bir zamandayız ki 21 yüzyıl boyunca, yani günümüze kadar dili en etkin kullanan insanların karşısında yine kendi yarattığı ve dili insan kadar iyi ve işleme kapasitesi olarak da insandan daha iyi kullanan bir teknoloji var. Dolayısıyla eğitimde yeni sayfalar açacak. Tabii ki burada açacağı sayfalar yani hem tehditler olacak hem de fırsatlar olacak. Ben bunu hep şey olarak söylüyorum. Yani acaba üretken yapay zeka melek mi şeytan mı diyerek ya bu sorunun cevabını vermeye çalışıyorum. Burada da şöyle bir durum var. İşin aslı hiçbir teknoloji nötr değildir. Yani artılar ve eksilerle gelir. Onu bizim nasıl konumlandırdığımız, nasıl yorumlandığımız çok önemli. Üretken yapay zekaya da baktığımızda öğrenme süreçlerini gerçek anlamda bireyselleştirip kişiselleştirebileceğini söyleyebiliriz. Müfredatın artık bilgiyi aktarmadan daha çok keşfetmeye yönelik olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bunlar bile aslında çok klişe laflar. Yani birçok teknoloji için bu söyleniyor ama ben hani elimdeki tüm varlığımı bu yarışta yapay zeka atına, üretken yapay zeka atına oynarım. Yani o kadar da heyecan veriyor. Zaman ve çaba açısından çok önemli. Sürekli içeri ulaşabileceğiniz bir içerik var. Fakat en önemlisi de şu. Gerçekten 7/24 etkileşime geçebileceğiniz bir unsurdan bahsediyoruz. Yani bu çok önemli. Felsefe bölümünde bir öğrencim vardı. En son bana şunu söyledi. Artık yani dersler takip etmekten ziyade yapay zekaya konuyu söylüyorum. Telefondan sesli. Konuşuyoruz yani muhabbet ediyoruz. O şekilde öğrenmesi daha kolay diye bir ifadede bulunmuştu. Yani dolayısıyla bu chatbotların, sohbet ajanlarının, sohbet robotlarının geleceği de eskisi gibi çok mekanik olmayacak. Yani insan gibi insana yakın unsurlarla karşı karşıyayız. Fakat burada hani artılardan bahsettik ama çok kısa da negatif yönlerden bahsetmek istiyorum.
Tabii hocam, buyurun.
Çünkü artı kısımlar hocam şöyle, dediğim gibi bana bile klişe geliyor. Yani bireyselleştirilmiş öğrenme. Bu da her teknolojide söylüyoruz. Yani bunun bundan ne farkı diyeceksiniz. Ben o farkı dili olarak söyledim. Fakat dikkat etmemiz gereken noktalar daha fazla. Bir tanesi algoritmik ön yargı. Yani bir model bir ön yargıyla gelecek. Yani sizin etkileşime girdiğiniz yapay zeka modeli iyi niyetli veya kötü niyetli olabilir. Subliminal mesajlarla sizi tamamıyla farklı bir insana da veya düşünce yapısına yöneltebilir. Böyle bir sıkıntı var. Bilgi kaynakları her zaman güvenilir değil.
Doğal olarak zaman içerisinde bu teknolojilere erişebilen ve erişemeyen bir kitle olacak. Bu büyük bir bölünme demek. Bu hani yani sosyal adalet, eşitlik, hakkaniyet diyoruz fakat aslında yeni sorunlara yol açabilecek bir teknoloji.
İnsan gibi bazen çok rahat uyduruyor.
Sizin Evet, gizlilik ve etik kısmı ayrı bir sorun.
Kesin.
Fakat bu çözülebilir bir kısım. Benim yine kaygılandığım noktalardan bir tanesi bağımlılık. Yani teknoloji bağımlılığı günümüzde önemli bir sorun. Yani şuna yönelik düşünceler var. Eleştirel düşünmeyi, yaratıcılığı öldürebilir mi diye. Orada çok kaygı duymuyorum. Fakat bağımlı yapabilir. Yani zaten çoğumuz şu anda internete, telefona bağımlıyız. Yani bakın ellerim titriyor falan demiş. Yani gerçekten böyle bir durum var. Yapay zekaya bağımlı olmamızın yaratacağı sonuçlar olabilir. Yani bir yerden sonra her şeyi ondan bekleyebiliriz. Dün de bir hocamızla konuşurken şundan bahsetmişti. Yani küresel anlamda düşünürken. Şimdi bu yapay zeka modelleri bir veri tabanından besleniyor ve ondan öğreniyor. Yani çocuk gibi, bebek gibi öğrenerek gelişiyor yani.
Evet.
Nasıl sizin çocuğunuz sizi görüp sizi model alıp sizi taklit ederek öğreniyorsa yapay zeka da öyle. Fakat hani küresel yapıyı, medeniyeti düşündüğümüzde bazı ulusların, milletlerin bu küresel bilgi oluşumuna veya çevrim içi mecralardaki bilginin yapısına katkıları az veya az temsil ediliyor. Dolayısıyla biz bu modellerle dominant medeniyetin düşünceleri doğrultusunda bir teknoloji geliştiriyoruz. Bu bence uzun vadede önemli bir tehdit, önemli bir sıkıntı üzerine düşünmemiz gereken bir durum.
Evet, fakir deyince zenciler çıkıyor. Bazen mesela zengin deyince beyazlar çıkıyor. Çok değişik bazı gruplardan beslendiği çok belli. Belli kaynaklardan başka problemler yaratıyor. Kesinlikle hocam ben de mesela bu bireyselleştirilmiş yapay zekayı düşünürken öğretim programlarının geleceği noktayı düşünmeye başladığımda karşıma şu çıkıyor: Canlı öğretim programı. Yani bugün bir deprem olduğu zaman biz hala polinomları anlatmak zorunda kalıyoruz ama ya da farklı bir konuyu anlatmak zorunda kalıyoruz. Ama o an için şartlara göre ve beceri tabanlı değişebilen, canlı, yaşayan bir öğretim programı artık konuşmamız lazım. Yani bu kadar birikimi olan ülke, dünya hala Bir öğretim programı yayınlayıp birkaç yıl, 3-5 yıl hala onu devam ettirmeyi tercih ediyor. Ama ben mesela sizin o dille ilgili hikayenize bir ufak ekleme yapmak isterim. Mesela DNA da canlılığın başlangıcı hocam. Aslında o adenin, guanin, sitozin, timin onların dizilişi de bir dil. Yani canlılığın başlangıcı da bir dil. Yani 3000 yıldan <laughs> daha da önceye belki dayandırabiliriz. Bu dilin
Hocam araya gireyim, çok heyecanlandım.
Evet,
Harari'nin bir makalesini okumuştum. O da dilin öneminden bahsediyor ve aslında o da şunu söylüyor. İnsanoğlunun yani insanoğlu medeniyetin DNA'sı dilde saklı diyor. Yani sizin dediğiniz nokta.
doğru işte. Evet, evet. Ya son
Ve biz şu anda DNA yani medeniyetin DNA'sını başka bir teknolojiye, unsura çözümletiyoruz. Enteresan bir olay.
Kesinlikle. Ya şimdi mesela pizzada da son açıklandı işte. Okuduğunu anlamada da çok yeterli değiliz. Para nereye gidiyor? Okuduğunu anlayan ülkelere geçiyor. Okuduğunu anlayan yerlere gönderiliyor. Ya burada da dil yine karşımıza çıkıyor. Bir de ben geçen şöyle bir düşünceye ulaştım ama ne dersiniz?
Evet.
Ya bu yapay zeka ilerledikçe kıymetli hocam, makaleler anlamını yitirmeye başlıyor. 20 sayfa yazı. Ama bir baktığınızda aslında söylediği üç tane şey var. Şu değişken bu değişkenle korelasyonlu, bu değişken bu değişkeni. Ya bunlar aslında üç tane cümle. İleride büyük ihtimalle yapay zeka destekli akademisyenlik, yapay zeka destekli hakemlik, yapay zeka destekli editörlük falan bunlar alanda konuşulmaya başlandı. Yani aman olmasın diyen bir grup da var ama ya bunu nasıl bize yardımcı ederiz diye bir grup da var. Ya makaleler sayfalar dolusu olmaktan satırlara düşebilir. Çünkü birçok kısmı bilim için anlamsız. Hani açıklamaları oluyor ama belki bir cümleye dönüşecek, birkaç koda dönüşecek. Yani yaptığınız çalışma bilimi de gelecekteki yeni bilimi de derinden etkileyecek. Sadece eğitimi de değil, değil mi? Ne düşünüyorsun?
Hocam orada da yani düşüncem şu. Dedim ya insanoğlu hep bir teknoloji arayışı vardır ve her yarattığı teknolojiden de korkar. Mesela ilk radyo icat edildiğinde işte öğretmenlerin yerini alacak. E, oradan öğreneceğiz.
Evet.
Eğitim sistemi değişecek diye bir kurgu vardı. Televizyon için radyodan daha büyük teknolojiydi. Bunu seyredenler aptallaşacak demişti. Biz o nesliz. Yani aptallaşmadık aslında, hep ötesine koyduk.
Evet.
İnternet, bilgisayar icadı oldu. Aynı korkular, söylemler çıktı. Hem eğitim değişecek dediler hem de çok buna maruz kalanlar zaten her şey var. Meydan Larousse gibi böyle basılı kitaplar okumak yerine oradan bakıp aptallaşacak diye bir kurgu vardı. Bir ara bilgisayar oyunlarına çok takan bir ekip vardı. Ben mesela Tetris'inden Call of Duty'ye kadar yani son oyunda hala da oynuyorum böyle. Oynayan bir nesilim ve O öngörüler olmadı. Burada da olmayacak. Ben mesela bilimsel süreçlerde kullanılmasını hem hesap makinesi hem de SPSS örneğiyle açıklamaya çalışıyorum. Biz bir işlem yaparken artık direkt yani rakamları yazıp çarpı, bölü veya farklı fonksiyonlar ekleyerek sonucunu alıp yorumluyoruz. SPSS'te de o analizleri korelasyondur, regresyondur, benim ne bileyim yapısal eşitlik var, daha ileri istatistikler, sayfa sayfa kağıtlar elimizde yapmıyoruz. Sonuçları yükleyip yani girdileri yükleyip sonuçları alıp onu yorumluyoruz. Buradaki artık buna biraz daha buna dönecek. Benim sadece şöyle bir düşüncem var. Makalelerdeki tabii ki giriş, alan yazın, yöntem aslında onlar bazen gereksiz ama gerekçeyi sağlamak açısından ve o çerçevede o makale bağlamında vermek için yazdığımız kısımlar. Bunlar biraz daha önemli itecek. Çünkü girişi daha hızlı yazacağız. Alan yazını daha hızlı toparlayacağız. Bence bu süreçten sonra özellikle makalelerin tartışma kısmı zaten önemliydi. Daha da değerli olacak. Çünkü benim imzamı atabileceğim, yani o makaleyi okuduğunuzda bunu Aras Bozkurt yazmış diyebileceğiniz yerler belki o tartışma kısımları olacak. Böyle bir dönüşüm kesinlikle olacak. Fakat formlar değiş.
Belki yazmaya devam ettirmemize izin verecekler. Yani tartışma çünkü yeni bulgularla makale devam eden bir hal de alabilir belki, değil mi?
Hocam o tür makaleden ziyade mesela yeni ansiklopediler var.
Evet,
Living Encyclopedia diye geçiyor ve ara ara güncelleyebiliyorsunuz. Benim editör board'unda olduğum, yardımcı editörlerden olduğum EdTechnica var mesela. Biz her zaman güncellemelerine izin veriyoruz. Yani oradaki bilginin 2023'te yaptığın halde kalmasını istemiyorum. Yani talebimiz bu.
kesinlikle.
Beklentimiz de o daha doğrusu. Oraya bir entry yazdıysak bir makale yazar ihtiyaç olduğu takdirde gelsin güncellesin ki o formata dönüşsün. Yani uzun lafın kısası akademide zaten bir dönüşüm, bir paradigma değişimi var. Bu yapay zeka ile beraber, üretken yapay zeka ile beraber muhtemelen daha da hızlanacak.
Hocam çok teşekkür ederim. Son olarak bir hayalinizden bize bahseder misiniz diye bitirmek istiyorum. Yani bir hayaliniz varsa bizimle paylaşabilirseniz hayalinizi çoğaltmış oluruz.
Hocam
Dinliyoruz hocam, buyurun.
yaşım 18. 18 yıllık ömrümde hayal kurmamayı öğrendim. Tabii ki 18 değil burada ama gerçekten özellikle Türkiye'de uzun vadeli hayal kurmamam gerektiğini çok iyi biliyorum. Fakat şeyi çok isterdim yani.
Anadolu Üniversitesi'nde kendi bölümümde bir tane labım olsun ve orada istediğim konuları istediğim ekiple veya benimle aynı frekansta düşünen ekiple, yani oyun oynar gibi böyle keyifle, bize iş gibi gelmeyen bir şekilde çalışmalar yapmayı çok isterdim. Bunu da şundan soruyorum. Böyle özellikle son iki yurt dışı ziyaretimde yurt dışından arkadaşlarım hep şey soruyor. Ya Aras Hocam, işte makaleler çıkıyor, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Labında kaç kişi çalışıyor diyorlar yani. Labın var mı diye soruyorlar. Evet, labım burası. O da ve tek kişilik ekibim yani bunun sıkıntısını çok yaşıyorum.
Evet.
Yapmak istediğim, merak ettiğim çok konu var, çok şey var. Fakat bu bir kişiyle yapılacak bir iş değil. Ekiple aslında daha uzun mesafelere gidebilirim. Fakat öyle bir şansım yok. Yani hayalim muhtemelen bu olurdu hocam. Kendi ekibim ve kendi labım.
Teşekkür ederiz hocam. Göz ucuyla seyrediliyor, takip ediliyorsunuz. Mutlaka nitelikli akademisyenler sizleri yaptığınız çalışmaları takip ediyorlardır. Katkı sağladığınız için, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Keyifli doğaçlama ve keyifli bir sohbetti benim için.
Sağ olun.